Otobüs kazası. İşte bu kaza görüntüleri bunlardı, gerçekten içler acısı. Aslında emniyet kemerinin ne kadar kurtarıcı olduğunu, ne kadar hayati önemde olduğunu hep söylüyoruz ama bir kez daha ortaya koydu. otuz iki kişi vardı bu otobüste sayın seyirciler. Ve Ayşe Keskin kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Çünkü taktığı kemerle yaşama tutundu.
Yoldan çıkarak takla atan yolcu otobüsünün içinde otuz iki kişi vardı. Ayşe Keskin, on beş cana mal olan Balıkesir'deki kazayı hafif sıyrıklarla atlattı.
Uyandığımda ben korkudaydım. Sonra ayağa kalktım. Çantamı aradım. Etrafta hiçbir tane hasta yolcu görmedim. Nereye gitti yolcular dedim.
Çünkü o, seyahat sırasında emniyet kemerini takan tek kişiydi.
Yok, sol tarafta hiçbir tane yolcu yoktu. Hepsi de saçılmışlardı etrafa. İki üç kişiydik herhalde şuur açık olan. Diğerleri ağırdı çünkü otobüsteki üç kişiden şuur açık olandan biri sizsiniz dediler bana. Hani ucuz atlatanlardan birisiniz.
Ayşe Keskin, emniyet kemeri sayesinde hayatta kaldı. Hastanedeki tedavisi sona erdi, taburcu oldu. Diğer yaralılarsa o kadar şanslı değildi. dokuz yaralının hastanelerdeki tedavisi sürüyor. Hayatını kaybedenlerin defin işlemleri de devam ediyor. Kazada otobüs şoförleri Kerem Başol'la Cengiz Umut da hayatını kaybetmişti. Başol, Zonguldak'taki cenaze töreniyle toprağa verildi. Ailesi ise şoförün uyuduğu iddiasını reddetti.
Arabanın arızası varmış. Mesajlı elimde. Yok diyor, uyuyakalmıştı da frene bastı. Zaten uyuyakaldı, frene basmış olsa.
Uyuyakalan adam insan kırk metre öncesinden frene basma şansı yok zaten.
Aynen.
Kazanın nedenine ilişkin soruşturma da sürüyor. Yapılan ilk incelemede yolcu otobüsünün hızla viraja girdiği tespit edildi. Kazanın teknik bir nedenle mi yoksa bir ihmal sonucu mu meydana geldiği kapsamlı incelemeyle ortaya çıkacak.